Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çekiliş videomuza hoş geldiniz. Geçen haftaki yaptığımız gibi tek tek katılan isimleri göstererek başlıyorum çekilişe. Arkadaşlar bu çekiliş sonuçlarını açıkladığım video aynı zamanda bir sonraki çekilişimizin de videosu olacak. Tekrar çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar bu videoya yorum yapıp ID'lerini yazması gerekiyor. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Burayı biraz hızlandırıp çekiliş videosuna geçiyorum arkadaşlar. Çekilişimizi başlattım arkadaşlar. Gene tekrardan iki isim birden çekeceğim. İlk arkadaşa veremezsem ikinci arkadaşa verebilmek için. Kazanan arkadaşımız Elmar Elek Berev. Birazdan ikinci çekilişi de başlatacağım arkadaşlar. Geçen hafta şöyle bir talihsizlik yaşamıştık. Çekilişten çıkan arkadaşa hediyesini veremedik. Anlaşamadık, orta yolu bulamadık. Bu durumu da videonun sonunda açıklayacağım. Eğer o arkadaşımıza hediyesini veremezsek o hediyeyi başka bir arkadaşımıza vereceğim arkadaşlar. İkinci çıkan isim Kaan Yedek. Onun da hayırlı olsun. Elmar arkadaşımızın ID'sini yazmış ama arkadaşlar sitede şöyle bir durum var. Epin olarak alıyoruz ürünü. Arkadaşımız bana Instagram'dan ulaşsın. Ben kullanıcı adımı zaten yazdım. Bu videonun yorumlarına da sabitlerim. Burada app'ini nasıl kullanacağı yazıyor. Ben zaten kendisine de anlatacağım. Ürünü şu an alındı. App'in olarak benim elimde. Bana ulaştığı takdirde Instagram'dan kendisine app'ini göndereceğim. Şurada da aldığım ürünü göstereyim arkadaşlar. Buraya geçelim. Az aşağıda gördüğünüz gibi ürün alınıyor. Bize app'ini şurada az aşağıda aynen biraz daha uzun bir kodu var onun. Bu böyle bir kod şeklinde geliyor. Bunu bir siteden yüklüyoruz. Arkadaşlar arama çubuğuna supercellapi.com yazarak bu siteye ulaşabiliyorsunuz. Mailinize bir doğrulama kodu gönderiyor. Ben zaten öncesinde yapmıştım. Oraya girerek hesabınızın bağlı olduğu maile yazarak kodunuzu buraya yazıyorsunuz. Kodu kullan dediğiniz zaman Brawl Pass Plus'ınız hesabınıza gelmiş.
Diyor. Ömer Babam.
Bir önceki çekilişimizi kazanan arkadaşımız burada arkadaşlar.
Hayırlı olsun kardeşim.
Ben kendisine ulaşamadım.
Bir gün çekilişi yapalım.
Her yazdığı yoruma cevap verdim ama anlaşamadık.
Eğer ki Ömer kardeşimiz bir gün içinde almazsa hediyesini ikinci kişiye vereceğim.
Eklemedi beni kendisi. Yarına kadar ulaşırsa hediyesini vereceğim. Ulaşamazsa da tekrardan bir sonraki kazanan arkadaşa ödülünü teslim edeceğim arkadaşlar.
Bakalım PS Colette.
Hepinize teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz.
Hepinize iyi günler dilerim.
Çekilişe katılan isimleri tek tek yazdım.